Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlerle P K X'e yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Önce kardeşimle arkadaş olacağım P K X'de. Beni arkadaşlığından silmiş. Şimdi hemen ona bir arkadaşlık isteği atıyorum. Arkadaşlar arkadaşlık isteği attım şu an. Şimdi kabul etmesini bekliyorum. Biz o sırada biraz satın alımları inceleyelim. Arkadaşlar tek boynuz paketi gelmiş. Bu şekilde tek boynuz paketi var normal. Adı da tek boynuz paketi olan. Arkadaşlar bir tane masa var. Koltuk var. Küçük koltuk var. Makyaj masası var. Ve yatak var. Bir de böyle bir tane var. Gel. Çıkmadı. Arkadaşlar bu şekilde. Neyse buraya otur. Buraya. Buraya otur.
Geldim.
Arkadaşlar Sena da gelmiş. Bu şekilde üst. Böyle duvar kağıtları var. Ev bu şekilde ve böyle. Sonra tek boynuz paketi var. Sadece üstü var burada. Saçlar dalgalanıyor. Ne? Ne? E git o zaman. Ee, şimdi arkadaşlar burada bir tane ev var. Duvar kağıtları var bir de. Sadece ev satılıyor burada da. Burada da sadece eşyalar var. Bunun yerine bu şekilde ücretsiz sürpriz kutu var. on beş elmas. Hı hı. Ee, böyle yanında yirmi elmas on bin şeyde çıkabiliyor. on bin parayla çıkabiliyor. Bu şekilde her şey mevcut ev hariç. Arkadaşlar daha sonra burada hip hop kıyafeti var. Böyle kız tişörtü böyle. Erkekler için de böyle. Bu erkek. Bu da kız. Ve ayrı var. Böyle. Sonra panduflar var. Ee, hepsinin satımı yirmi sekiz otuz liraya. Ya, tek almak isterseniz de bu şekilde.
Böyle. Arkasından hiçbir şey çıkarmıyor. Hepsinin arkası böyle normal. Sonra dostlar ve se- dostlar sezonunun başlangıcı diye bir paket var. Arkadaşlar bu şekilde beş dost yuvası çıkan, yani bu yirmi beş otuz lira. Yine otuz lira. İçinden bunlardan biri çıkıyor. Bakın bir, iki, üç, dört. Burada dört tane var ama beş tane dost yuvası veriyor. Burada da iki dost yuvası veriyor. O da yirmi lira. İki ayaklı tek boynuz sadık dostu var. yüz yetmiş beş elmas. Bu şekilde ilk başta böyle oluyor. Sonra böyle ve böyle oluyor. Sonra bir tane iki ayaklı kapibara sadık dostu var. Onu altmış beş bin lira. O da seviyeleri burada verilmiş. İki ayaklı kızıl panda sadık dostu var. Onun da seviyeleri var. O yüz on elmas. Bu iki ayaklı kaktüs sadık dostu. O yüz elli elmas. Şimdi sadık dostlar bu kadardı. Üstümüz de yirmi bin lira. Bu şekilde kapibara üstü. Bir de Druid stili. Druid Boy vardı ya. Bu arada bu şu ayakkabılar kapibara çıkarıyor. Çıkarsa göstereceğim bakın şimdi. Arkadaşlar çıkmıyor. Heh, bakın çıktı. Direkt giydirirseniz de bu şekilde. Bu yüz elli bin lira. Gerçekten çok pahalı. Bu paketler zaten hep olanlar. Ve bu şekilde bir tane paket var. Bunda hepsi mevcut. Bütün şeyler bakın bunlar çıkıyor. Aldım. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktı. Bu şekilde. Daha sonra Druid Boy bölgede diye bir şey var. Arkadaşlar bu şekilde müzik gücü diye bir paket var. Pakette her şey var gördüğünüz gibi. Ev yok ama bu şekilde iki yüz yetmiş elmas. Bir tane de bu şekilde parlama gücü diye bir paket var. Burada sadece kıyafetleri veriyor. yüz elmas. Ve Druid Box diye bir bu şekilde şey var. Böyle. O da yirmi bin yine. Bir de Capi Power diye bir sadık dost var. seksen elmas. Bir de Druid Boy gücü. Bu şekilde.
Arkadaşlar. Daha sonra kuzeyden esen soğuk rüzgar diye bir tane paket var. Kış geldiği için yaptıklarını düşünüyorum. Bu şekilde sadık dostuyla veril-, veriliyor. Ben kendim de gösterince bu şekilde oluyor. Ninjago diye bir şey var. Ondaki tavuğunun pelerinine benziyor. üç yüz kırk elmas. Sonra kış sadık dostu ve görünümü diyor. Viking sadık dostu ve görünümü. Bu da aynı. Bir tek kış sadık dostu. Ve bu da sadece süper Viking görünümü veriyor. Sadece yanında sadık dost mevcut diye iki yüz kırk elmas. yüz seksen elmasa Viking ejderhası var. Kış mantikoru var yine yüz seksen elmasa. Arkadaşlar bundan sonrası zaten bunu göstermiştim size. Ve yanında bu şekilde sihirli yarasa sadık dost altmış, buzul tavus kuşu altmış, kara ejderha altmış ve iki yüz elli elmasla Joker sadık dost. Buz tilkisi yüz elli elmas, çift ejderha yüz. İki tane ejderha veriliyor. Buz ejderhası, ateş ejderhası ayrı satılıyor. Bir de armadillo var. Bu, bunu zaten gö-, vardı hep yani altmış elmas bu da. Araçlarda e, bakın bu yüz altmış elmas neydi? sekiz bin seksen beş bin liraya düşürmüşler. Mini üç tekerlekli bisiklet var. Böyle. O da yüz yirmi beş. Bu da bu şekilde. Arkadaşlar şimdi satın alımlara bakışımız bitti. Sena'yı bekliyorum. Biraz çabuk olsun. Sena hazır. <laughs> Şimdi buraya gidip burada, buraya bakacağım. Sena da bana ışınlanır isterse. Yani aynı yerde olmazsa. Sena buraya gelmedi, bana ışınlanacak. Arkadaşlar daha sonra buraya böyle konfetiler gelmiş. Ve bir tane yarış geldi. Her şey aynı. Bir yarış dışında. Şimdi yarışa başlayacağım. Sena da hemen gelsin yanıma. Geldi ve şimdi başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben sizin için bu yarışı bitirmeye çalışacağım. Yani sizin için bu kadar video çekiyorum, tanıtım yapıyorum. Yani beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Böyle. Bu arada Bunların içinden geçerek halkaları mora dönüştürmemiz gerekiyor. Böyle sadık dost balonları var. Arkadaşlar kardeşimin söylediğine göre sanırım bu şey varmış. Ve bu arada böyle bir tane portal çıkıyor karşınıza. Bu portala gidersen belki başka bir yere giderim demeyin. Hemen gidiyorsunuz, bakın gücünüzü uçabiliyorsunuz. Ama ben şu an uçmadım. Şimdi atlayıp geleceğim şimdi. Arkadaşlar nereden gideceğim? Ay uçma şimdi geliyor. Ama arkadaşlar çok iyi. Atlıyorum. Ay ay ay. Şu düştük be arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen devam edelim. Sena sanırım bitirdi ya, benden önce gitti o. Evet. Şimdi beni kucağına alır mısın Sena? Arkadaşlar engeller bu şekilde. Sena beni kucağına alacak daha çok zaman harcamamak için. Ama olmuyor şu anda. Ay, yine düştüm bakın. Arkadaşlar yarışın sonunu göstermek istiyorum size. O yüzden yapmaya çalışacağım. Uhu, bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde bazen para veriyor size. Daha fazla verebilir daha çok bitirseniz. Şimdi atlıyorum ben. Ve indim. Arkadaşlar daha sonra burada bir farklılık yok. Şimdi ben gidiyorum. Bu portaldan çıkacağım. Oradan girdiğinizde başka bir yerden çıkıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar bakın sanırım oradan girdim. Buradan çıktım. Bakın ben buradan girmiştim, oradan çıktım. Ve arkadaşlar sadık dostunuzu büyütmek için böyle bir tane gelmiş. Şimdi ben hemen bir tane sadık dostumu seçiyorum, tamam mı? Mesela admin seçtim. Seç, seçtikten e, on elmas verirseniz hemen bitiyor. Bu şekilde geçebiliyorsunuz. Daha sonra üç saat elli dokuz dakika sonra olacakmış benimki. Arkadaşlar. Daha sonra ortada bu şekilde dost yumurtaları var. Bunda bu şekilde tavuk, kedi, güvercin gibi eski ve sadık dostlar. Bunda kahverengi kedi, köpek, serçe gibi sadık dostlar var. Bunda da sultan papağanı, rakun, beyaz tavşan yani nadir gibi. Bunu zaten biliyorsunuz. İşte otuz liradır demiştim. Bununla.
Bunlar bu şekilde çiftlik hayvan dostları. yirmi beş elmas. Burada bu şekilde bir tane eski şey var. Arkadaşlar kalbim az kaldı. Şimdi o yüzden sizinle gidiyorum. Petran'a gidiyoruz Sena ile birlikte. Hatta önce unicorn evini gezelim mi? Unicorn evine gidelim. Girdim. Ben daha almadım. Almayacağım da. Arkadaşlar bir tane alt kat var. Bilgileri de gelmiş. Alt kat bu şekilde büyük bir oda. Tavanları çok da yüksek değil. Aslında normal duvar sanabilirsiniz ama arkada bir tane böyle oda var. Daha sonra burada da tavanı gerçekten çok yüksek dediğim oda burası işte. Gidiyorum arkadaşlar. Şimdi yukarı katı gezeceğiz. Yukarı kat bu şekilde. Bu oda sadece bu şekilde. Bence yeterli bir oda. Daha sonra bu şekilde Sena da buraya gelmiş. Böyle kocaman bir oda var. Şimdi iniyorum. O bu kadardı. Şimdi Petran oynayacağız. Bu arada arkadaşlar hangi araç geldi diye sorarsanız bu şekilde bir araç geldi. Yani uçak geldi. Şimdi Sena'ya yetişmeye çalışacağım. Ve yetişeceğim sanırım. Ve arkadaşlar girdim. Sena da geliyor. Arkadaşlar ben iki dakika çıkıyorum. Bir şey yapacağım. Sena girecek sanırım. Girmiyormuş. Şimdi ben şey alacağım. Hipoglifimi alacağım. Hadi bakalım girelim.
Bekle beni.
Sena çabuk gel. Heh, Sena da girdi. Benim hipoglifim bekliyor.
Wow! Kaktüsün iki ayaklı kaktüsün. Kaktüslere bakıyor ama. Ne arkadaşlar.
Evet, ne alaka? Kaktüsler batıyor diyor da. Ne alaka diyor.
Ne yapayım peki?
Arkadaşlar bu arada bu sular tam sadık dostlara göre tasarlanmış. Çok güzel. Yani sadık dostunuz o suya düşerse de siz üstünden inmiyorsunuz. O bu şekilde yürümeye devam ediyor ama bayağı yavaşlıyor. Şimdi bunu benim kazanmam gerekiyor arkadaşlar. Hiç kazanamadım bu yarışta bu sadık dostlarla.
Yani seksenleri hiç kazanamadım. O yüzden kazanmaya çalışacağım. Çabalayacağım. Belki de yaparım. Sonunda bu arada para veriyor. Belki para vermez demeyin. Ve bitişe geldiğimde şu şekilde bir şey oluyor. Bakın beni fark etmiyor. Hala sıra var, gördünüz mü? Hı, bakın sonra fark ediyor. İki elmas verdi bana. Bir tane de sadık dost şeyi verdi. Arkadaşlar fotoğraf çekeceğim. Bir tane şey koyayım. Satın al deyip paylaşıyorum arkadaşlar. Sena bir baksana. Belki senin şeyin vardır. Kaktüsün. Yokmuş.
Maalesef.
Arkadaşlar sadece oyunda veriyor bu arada. Bir güne sadık dosta girmediyseniz. Arkadaşlar şimdi bu arabalar falan hala aynı. Daha sonra sadık dost heykelleri gelmiş. Adminlerin de hala gelmedi bu arada. Evet arkadaşlar görüşürüz.